Ne yapacaksın şimdi? Sokakta mı yaşayacaksın artık?
Biraz burunları sürsün, geri döneceğim.
Şimdi seni arıyorlardır değil mi?
Allah ortalık ayağa kalkmıştır.
Bir keresinde senden biraz büyüktüm. Evden kaçtım. Bir ay sonra yine geldim. Annem iplemedi bile. İki tokat attı. Verdi boya sandığını elime. Yallah dışarı.
Sakin mi?
Sahi tabii.
Senin ayrı da olsa anan baban var oğlum. Biz yurtta büyüdük. Orada dayak yiyince kaçıp sokaklara düştük.
Benim anam babam olsa onların yanından hiç ayrılmam. Kusura bakma ama biraz salaklık etmişsin kardeş.
Haklısın galiba.
Polis! Kaçtık biz.
Eyvallah Memo.
Ufaklık, senin adın Mehmetcan mı?
Evet. Anne!
Bebeğim. Bebeğim.
Gitmemişsin.
Gitmedim bir tane. Gitmedim, bırakamadım seni.
Oğlum, sen ne yaptığının farkında mısın?
Ama baba ben...
Kaçıncı be oğlum? Ne kastın var bize?
Hepimizi çok korkuttun oğlum.
Yüreğimize ineydi Mehmetcan. Ya seni bulamasaydık ha?
Hepinizden özür dilerim. Bir daha hiç kaçmayacağım. Gerçekten biraz dolaşıp dönecektim ama yolu bulamadım.
Ha, ekmekleri de kuş yemiş değil mi Hansel? Yemezler oğlum, yemezler. Sen bizi cezalandırmak istedin, ben anlamıyor muyum?
Öyle mi anneciğim? Hı? Doğru mu Mehmetciğim?
Yazık bize oğlum. Hiç mi acımayacak?
Bu kez bayağı bir korkmuş. Hadi Mehmetcan. Bana verdiğin sözü bir de ailene ver bakalım.
Bir daha hiç kaçmayacağım.
Söz mü?
Söz.
İnanalım mı bir tane?
Tamam anne. Gerçekten söz. Hepinize söz veriyorum.
Eşek sıpası ödümüzü patlattı.
Geç bakalım.
Ben odama gidiyorum yatmaya.
Yok öyle, bir dakika. Yok öyle hemen gitmek. Konuşacağız. Otur. Değil mi babası?
Evet, iyi olur.
Tamam, konuşalım. Evet, sizi dinliyorum. Hanginiz başlayacak? Annem mi, babam mı?
Ben başlayacağım. Londra'ya gittiğimi sana ilk söylediğim gün ne kadar üzülmüştün hatırlıyorsun değil mi? Hı? Ki bu haberli bir gidişti. Nerede kalacağımı biliyordun. Kiminle orada olduğumu biliyordun. İstediğin zaman bana ulaşabiliyordun telefonla, internetten. Ama yine de ne kadar çok üzülmüştün değil mi? Bir de düşün ki birdenbire ortadan kayboluyorum. Nerede olduğumu bilmiyorsun. Kiminle olduğumu bilmiyorsun. Başıma kötü bir şey geldi mi gelmedi mi bilmiyorsun. Ne hissedersin oğlum? Üzülmez misin, merak etmez misin? Cevap ver bana.
Şş, alo, yüzümüze bak. Senden sadece şunu anlamanı istiyoruz. Nereye gidersen git, nereye kaçarsan kaç. Bizim yanımızda olduğundan daha mutlu olamazsın. Yani biz boşanmış bile olsak bu böyle. Seni seven insanlardan uzakta mutlu olamazsın yani. Deden yanında olmasa, öbür deden yanında olmasa, anneannen, babaannen, annem, ben. Nereye gidersen git, bak bir daha söylüyorum. Nereye kaçarsan kaç mutlu olamazsın Mehmetcan. Senden bunu anlamanı istiyoruz.
Baba, ben çok yorgunum. Dinlenmem lazım. İyi geceler anne.
Efendim? Ha, buyurun Sinem Hanım. Nasılsınız?
İyiyim Gürkan Bey, sağ olun. Siz nasılsınız? Ya biz bu aralar böyle bir şeyler atlattık da biraz fazlaca. Ee, sizinle görüşmekte fayda var diye düşünüyorum. Bugün müsait misiniz öğleden sonra gelsek?
Aa, olur olur. Ee, saat üç olsun.
Tamam. Hay hay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Psikolog ziyareti mi?
Evet. Haftalık rutin görüşmemiz.
Anladım. Cumhurbaşkanıyla başbakan gibi.
Ay benzetecek başka bir şey bulamadın mı?
Neyse iyi olur aslında. Benim de konuşacaklarım vardı kendisiyle.
Allah Allah, neymiş o konuşacakları?
Sana söyleyemem.
Aa, o niyeymiş o?
Söyleyemem işte. Hasta doktor gizliliğine girer. Sen bunu bilmiyor muydun?
Aa, neymiş?
Beyim, Allah rızası için. Ya iki üç tane hamal tutaydık.
Olur mu oğlum? Burada ne güzel tatlı tatlı eski günleri yad edirik. Bak Gundi, hatırlıyor musun? Evi, arabayı, her şeyi almıştı. Hem ki donu hatırlıyorsan mı Maho? He?
Ben seni anladım beyim. Sen değilsen ki Maho'nun canı çıksın. Koy Maho'nun.
Ha vallahi koy. Yo ben senelerce bugünü beklemişim Maho. Bırak da keyfini süren. He.
Seni vicdan vuracağım.
La Gundi. Sen şimdi bir kuruya üstünden laf mı çarpıyorsun ha?
Haşa benim öyle olur. Ben şunu taşıyayım bey.
Ha, de haydi oğlum bak işine, bak işine. Haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.